Merhabalar. Bir Kitap Bir Yazar bölümümüzün bugünkü konuğu Sayın Melisa Oral. Kitabımızın adı Yeniden Yaşama Sarılmak. Kitabın içeriğine baktığımız zaman ben çok zevk alarak okudum. İçerisinde hayata dair, insana dair çok şeyler var. Melisa Hocam bu kitabı hangi duygularla, hangi düşüncelerle, nasıl yazdı? Aslında bugün birazcık bunun sohbetini edeceğiz. Ama ilk önce Melisa Hocam bir de kendi ağzından tanıyalım istiyorum. Melisa Hocam, Melisa Oral kimdir?
Melisa Oral kimdir? Ee, aslında kitapta yazmıştım. Oraya ufak...
Orada çok samimi güzel bir tanımlama olduğu için kasten ve bilerek sordum ben.
Ee, onu isterseniz <laughs> onu isterseniz paylaşabilirsiniz.
Evet, aynen, aynen. Evet, evet. Şimdi burada diyorsunuz ki ben bildiklerimi anlatıyorum, bilmediklerimi öğreniyorum. Danışanlarıma dokunarak onları iyileştirmeye çalışıyorum. Tek amacım kırılmış ruhları onarabilmek. Yani aslında burada e, kitabın esasında içeriği, yazma amacınız sanki biraz ortaya çıkıyor gibi.
Evet. Hı hı.
Kitapta esasında amaçladığınız şey nedir?
Ya aslında şöyle başladı benim kitap serüvenim. Ee, danışanlarla böyle seans yaptıktan sonra bana geldiler, dediler ki hocam biz çok güzel seans yapıyoruz. Harika geçiyor. İnanılmaz bilgiler öğreniyoruz ama bunları unutuyoruz. Keşke hani bunlar bir yerde bir not halinde toplanmış olsa dediler. Benim de aklıma ya dedim ben bunu nasıl böyle bir not haline getirebilirim? Podcast mi çeksem, YouTube mu yapsam gibisinden. Dedim en kolay ulaşılabilecek olan kitap.
Hı hı.
Kitapta ben dedim bütün yaşamış olduğum, kendi yaşamış olduğum travmaları da anlattım kitapta. Onlarla nasıl mücadele ettiğimden bahsettim. Danışanlarımın nasıl mücadele ettiğinden de, o yola nasıl çıktığımızdan da bahsettim.
Hı hı.
O e, nedenle çok kıymetli. Yani herkesin anlayabileceği bir dilde yazdım. Özellikle psikolojik terimlerden uzak durdum.
Hı hı. Hı hı.
E, basit bir dille yazdım. Elimizden gelen budur.
Aynen. Ben şimdi şuraya güzel şöyle bir not almışım e, başlangıçta. Aslında bu sizin hikayenize benziyor. Yani aslında kitabın içinde sizin kendi hikayeniz var.
Hı.
Kendi tanımlamalarınız, yaşadıklarınız. Aslında biraz da kendinizi burada anlatmışsınız gibi.
Evet.
E, okuyucu, heh, evet.
Yani gün, günlük gibi zaten fark ettiyseniz üst kısımlara tar- tarihler attım.
Dinlediğiniz müziklere kadar hepsi, değil mi?
Evet, dinlediğim müzikleri paylaştım ki daha böyle benim yani aldığımda evet ya ben Melisa Hoca ile konuşuyorum şu an, o benim karşımda olsun diye bunu yapmaya çalıştım.
Evet. Hı hı. Evet. O duyguyu vermek için de bayağı uğraşmışsınız aslında.
Çok uğraştım. Evet.
Aslında bu mükemmelliyetçi kısmında evet yazdım, sildim, bir daha yazdım, bir daha okudum, bir daha okudum.
Defalarca, defalarca.
Evet. Yani aslında sancılı bir doğum olmuş bir kitap. Evet, evet.
Kesinlikle.
Ama anlatmak istediğinizi de aslında çok da güzel ifade etmişsiniz.
Yani şu an için memnun e, okuyan herkes. Bir de şöyle bir değişik bir anekdot anlatayım size. Benden kitabı beş Şubat'ta teslim etmem istendi. Ben kitabı beş Şubat akşamı gecesi ikide teslim ettim. Ama biliyorsunuz iki saat sonra deprem oldu. Türkiye'nin en büyük depremlerinden biri yaşandı.
Aa,
Ve kitabın ismi farklıydı. Bunu birkaç yerde daha söyledim. Mutlulukla alakalı bir kitaptı ama mutsuzluğu yaşamamızın gerektiğinden de bahsediyordu. Ben dedim ki zaten biz Türkiye olarak, dünya olarak çok büyük bir mutsuzluk yaşadık. Daha fazla yaşamaya gerek yok. O zaman bizim neye ihtiyacımız var? Yeniden yaşama sarılmaya ihtiyacımız var dedik.
Aa, kitabın ismi buradan geliyor.
İsmi değişti, evet. Hı hı.
Evet. Ama isim de çok güzel, çok çekici, cazibeli bir isim var ama kitaba da tam uymuş demek ki.
Evet. Tam uydu. Yani oradaki insanlara ben nasıl ulaşabilirim?
Evet.
Bana yazan depremzedeler, bana yazan işte o kaygılı haller, nasıl kurtarabilirim bu insanları derken dedim onların hepimizin, yani benim konuştuğum danışanlarda da en büyük problem hayal kırıklığı ve umutsuzluk. Bunları gördükçe gördükçe kitabın ismi şekillendi. Ben nasıl bu insanlara daha faydalı olabilirim derken bu isim çıktı ortaya.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Çünkü kitap çok isim olarak da çok yakışan, örtüşen bir, e, demek ki temelinde de bir duygu var.
Evet.
Bir, evet, o zaman demek ki her şey örtüşmüş. Kitapta kendini çok ifade ediyor.
Kesinlikle yani e, o şekilde mutluluğu anlattığımda da mutsuzluğu anlattığım aslında aynı şeye çıkıyor ama tabii kitabın ismi çok belirleyici, insanların o görüp de e, kitap evinde gidip alması için isim çok belirleyici.
Hı hı.
O yüzden böyle düşündük. Hatta kitabın altında görmüşsünüzdür, kuş var.
Hı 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 hı.
Sonra kuş uçmaya başlıyor.
Evet, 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 evet.
Aslında e, zincirlerle bağlı.
Gösterelim mi şöyle?
Tabii ki. Hı hı.
Şöyle gösterelim. Evet, evet.
Onların hepsi çok anlamlı. Hatta arkada da yazdım sen bir kuşsun diye en arkasında burada.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Onu ben mesela danışanlarıma sürekli söylerim. Ya hocam işte bizim seanslarımız nasıl olacak? Ya diyorum sen bir kuşsun, uçmayı bilmiyorsun, sana öğretmemişler. Ben sana uçmayı öğreteceğim. Kendin uçacaksın, ben uçurmayacağım seni. Bizler yani terapistler hiçbir zaman bir feneri tutmayız bir danışan için. Ama o fenerle ona yolculuk ederiz. O, o kendi yolunu bulsun.
Hmm.
Ama biz onun yerine o feneri hiçbir zaman tutmayız. O ışığı hiçbir zaman biz tutmayız. Biz yanında destek oluruz. Her zaman bunu seansta söyleriz. Bazen hipnoz yaptığımızda, bazen E M D R yaptığımızda şu an ben senin yanındayım ama sen devam edeceksin. Korkma, yanındayım. Hep böyledir yani bizim psikoterapi seanslarımız hep yanındayım. Merak etme, buradayım ama yolda sen tek başınasın.
Hı hı.
Sadece ben yanındayım.
Hı. Biz destekçiniz sadece.
Destekçinim her konuda.
Yol gösterici.
Hı hı.
Evet, destekçi. Çok iyi, çok iyi.
Hı hı.
O zaman kitabın içinde temel anlamda bunları mı bulacak okuyanlar?
Bunları bulacaklar, duygularla yüzleşmeyi bulacaklar. Bazı özel teknikler verdim, onları bulacaklar.
Hı hı.
Ne bileyim, değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu. Aslında mükemmelliyetçiliğin bambaşka bir...
Tam onu diyecektim ben de.
<laughs>
Şimdi evet, çok mükemmeliyetçi bir yapınız var benim gördüğüm kadarıyla.
Ay çok çok yoğun.
Kitabın içinde de. Bu çok yorucu değil mi?
Çok yorucu. Gerçekten keşke böyle olmasam ama ben halen böyle daha iyisi, en iyisi ne olabilir diye söylüyorum.
E, bunu çıktığım yayınlarda da çok söyledim. Annem doymak bilmiyor benim. Bir türlü benden memnun olmuyor. Ben kitap yazdım, hala diyor ki sen milletvekili ol. Tamam, daha ne yapayım senin için? Hani gerçekten bir de ebeveyni memnun etme çabası var bizde.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef yani tüm insanlarda var. Her, yani bir şey yapıyorsanız onun bir gözünün içi gülmesi için yapıyoruz. Bir annemizin babamızın bir yüzü gülsün, bir gözlerinin içi gülsün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir gülsün kadın artık.
Evet, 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 evet.
<laughs> Kitap yazdım, daha ne yapayım falan oluyorum.
Evet.
İkinci kitap yolda.
Evet, şimdi evet onu da söyleyecektim. Şimdi ikinci kitap.
Evet. O e, bundan tamamen bağımsız. Sordular ikincisi devamı mı diye. Devamı değil. Çünkü yeterince insanları ağlattık. Biraz böyle e, ilişkilere dönmek istiyorum ben. Çünkü ilişkide de çok fazla yaralı insan var.
Hmm.
Bana çok yazıyorlar. Narsist, işte border, ne bileyim o ilişki e, çatışmaları vesaire. Onlarla alakalı biraz çözüm odaklı bir kitap yazacağım. Narsistlere yönelik olacak.
Bence bence de mükemmel olur. Sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla o konularda çok böyle cazip.
Değil mi? Tak hocam, taktınız narsistlere diyorlar.
Evet. Evet.
Taktınız, yeter artık.
Evet, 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 evet.
Taktım, onlar da bana taktı. Ne yapayım, bıraksınlar benim danışanlarım peşini.
Demek ki çok güzel bir kitap daha geliyor.
<laughs> İnşallah bakalım.
Ee, onda da böyle uzun sürecek mi?
E, uzun sürmez o. Ona başladım, o Ekim gibi falan çıkacak. Ha ha, görüştük yayın eviyle de bir Ekim'de hazırlayacağız.
Çıkacak, çıkacak. Evet. Sabırsızlıkla bekliyoruz hocam.
İnşallah.
Şimdi ben şöyle başlayacağım. Şimdi kitabın içerisinde de bana balık verme, balık tutmayı öğret. Bu kitap böyle başlıyor.
Aynen öyle. Tabii ki de biraz önce söylediğim gibi ben size hiçbir zaman hani bunu yapacaksın, burada bunu sağlayacaksın demem.
Hı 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 hı.
Ben sana bunu yaparsan karşılığında bunu alabilirsini gösteririm ama.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hiç problem değil. Bana bir danışan geldiğinde hocam anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor.
Hı hı.
Sizce boşanmalı mıyım? Bana ne? İster boşan, ister boşanma. Ben buna karışamam. Belki boşanmak senin için hayırlı. Belki de boşanmamak hayırlı.
Hı hı.
Bilemem. İkisi de senin kararın. Ben bunun sorumluluğunun altına giremem. O yüzden ben bunu öğretirim. Bak bunları bunları yaparsan eşinle daha iyi olursun. Bunları bunları yaparsan daha kötü olursun. Bunları tabii ki gösteririm ama ben karışmam ki kimsenin hayatına. Bununla geliyorlar bize. Hani biz son böyle e, bir şey söyleyeceğiz. Hayatı düzelecek. E, belki daha kötü olacak.
Aslında kendi hayatları konusunda sizin karar vermenizi mi bekliyorlar?
Tabii o, o şeydir zaten, böyle bazı insanlar vardır, her şeyi ebeveyni yapmış kişilerdir bunlar, böyle korumacı ebeveynler vardır. Onlar da hep birinin onaylanmasının ihtiyacı duyarlar ki psikologlar da bunun için biçilmiş kaftan.
Hı hı.
Geliyor hocam işte onaylar mısınız? Asla onaylamam. Hiçbir şekilde hiçbir e, söylediğim, yani sonuna kadar arkasında dururum söylediğimin. O yüzden arkasında duramayacağım bir şey söylemem.
Hı hı. Hı hı.
Belki onun için o hayırlıdır. Hiçbir şey diyemem. O yüzden dediğim gibi balık tutmayı öğretebilirim ama.
Anladım. Evet.
Kendisine nasıl daha iyi davranabileceğini, nasıl değerli hissedebileceğini, nasıl mükemmelliyetçi olmayacağını, bunların hepsini öğretirim.
Hı hı. Aslında bunların bazılarını siz de yaşıyorsunuz. O nedenle tavsiyeleriniz çok daha şey.
Yaşıyorum. Ya evet, ben zaten kitapta bahsettim. Dedim ki Buraya kendi üzerimde denemediğim hiçbir şey koymadım. Hepsini denedim. Hani denemedim, ben bunu denemedim, oradan öğrendim yaptım değil.
Hı hı.
O mesela orada Ho'oponopono tekniği falan var.
Hı hı.
Denedim, kendim de işe yaradı, öyle önerdim. Yoksa zaten binlerce teknik var. Ben kitaba sığdıramam ama kendi üzerimde denemediğim bir şeyi kimseye tavsiye edemem.
Hı hı.
Onun vebali altına girmek istemiyorum. Belki iyi gelmeyecek o insana.
Evet.
Bilemem, o yüzden hiç de girmem yani. Mesela ben antidepresan da tavsiye etmem. İstesem edebilirim. Bütün hepsini biliyorum ama etmem.
Hı hı.
Psikiyatristin bünyesinde, onun kontrolü altında olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Söyle hocam, söyle bir tane, ne olacak, gidip eczaneden alayım. Hayır, söylemem.
Hı hı.
Ben niye böyle bir sorun? Belki sıkıntıya gireceksin.
Harika, harika. Zaten tekrar o geriye döneceğim. Herkes gibi benim de baş etmekte zorluk yaşadığım durumlar oluyor.
E, İlla ki oluyor.
Evet, aynen.
Bizler zaten her psikoloğun bir psikoloğu vardır mutlaka. Bir psikiyatristin bir psikoloğumuz var.
Aa, çok güzel.
Ya olmak zorunda. Artık bu devirde ekonomik şartlar, deprem, seçim, pandemi derken insanların hakikaten psikolojik sağlamlığı koruyabilmesi çok zorlaştı. E, psikologlar da biz de bu dertleri dinliyoruz da yani böyle şey dinlemiyoruz, domuz gibi dinlemiyoruz o insanları.
Hı hı. Hı hı.
İçimiz gidiyor, üzülüyoruz haliyle, etkileniyoruz.
Hı hı.
Anlatılanlar çok korkunç şeyler de olabiliyor bazen.
Hı hı.
E, karşı taraf diyor ki hocam beni domuz gibi dinliyorsunuz. Hiçbir tepki vermiyorsunuz. İşte o tepkiyi vermemek için psikoloğa gidiyoruz. Tepki versem karşı taraf der ki ya ben zaten acınacak haldeymişim. Baksana hoca bile bana nasıl üzüldü der. Daha da e, acınası bir hale sokar kendini. O yüzden biz böyle, bizde vardır psikologlarda böyle tepkisiz dinleme.
Hı hı.
Hiçbir tepki ve ne olumlu ne olumsuz. İşte bunu verebilmek için biz de psikoloğa gidiyoruz.
Hı hı. Çok iyi. Şimdi şöyle bir algı var dışarıdan bakıldığı zaman psikologsunuz.
Hı hı.
Siz tüm zorluklarla başa çıkabiliyorsunuz. Çok mutlusunuz.
Ya, yok asla. Ya doktor ameliyat yapabiliyor mu kendini kendini?
Değil mi?
Mümkün değil yani. İlla ki başka bir el bize dokunmak zorunda. Ha, biz de kimseye bir şeyimizi anlatamıyoruz.
Hmm, çok ilginç.
Tabii ki.
Evet, evet.
Biz benim de çok değersiz hissettiğim yerler oluyor. Mesela bugün Twitter'da o kadar çok linçlendim ki yani. Üzüldüğüm yerler de oldu. Ama hakikaten çok güldüğüm yorumlar da oldu. Mesela insan bunu da yapabilmeli. Eleştirel olabilmeli yani.
Hı hı. Hı hı.
Öyle güzel beni linçlemiş ki güldüm, beğendim hatta. Hani bazı insanlar "Aa, sen bana nasıl linç yapıyorsun? Seni mahkemeye veririm" falan.
Hı hı.
Olmaması lazım. Ben bunu siyasilere de paylaşmıştım o ne diyordu. Keşke dedim siyasiler de böyle biraz şey olsalar, hoşgörülü olsalar, ne kadar komik şeyler paylaş, eğlenceli şeyler paylaşıyorlar hakikaten.
Hoşgörülü olsa, değil mi? Evet. Hı hı.
E, bunu biraz da böyle hiciv olarak görebilseler çok tatlı olacak ama çoğu insan yapamıyor tabii. Biraz sağlamlık gerektiriyor.
Ee, hem hoşgörü hem kendisiyle barışık olmak, değil mi?
Kendiyle barışık olmak lazım kesinlikle.
Evet, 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 evet.
Yani ben bugün köpek balıklarını savundum diye altına şey yazmışlar. Melisa Hoca'nın favori şarkısı Baby Shark yazmışlar. Mesela anlatabiliyor muyum?
Hmm, anladım.
Çok komik yani, tatlı bir yorum. O yüzden hiçbir şey demedim. Tabii kötü yorumlar da var illaki.
Hı hı.
Ama bunları karşılayabiliyor musun? Yani top geliyor buraya, göğsünde döndür, tekrar geri at yani o şekilde.
Hı hı. Çok iyi.
Almam ben hiç kimsenin duygusunu.
Hı hı.
Yazdım orada zaten duyguları almamayı.
Hı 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 hı.
Çöp kamyonu kanununda bahsetmiştim.
Hı. Anladım.
Şimdi hocam bir de şöyle diyeceğim, yine okuduklarım arasında her birimiz farklı amaçlarla dünyaya geliyoruz. Şimdi bu cümle şimdi ya evet, buna gerçekten inanıyor musunuz?
Evet.
Yani biz yani bir, bir, bir amaç için mi geldik gerçekten?
İnanıyorum. İnanıyorum. Tekamül yazmıştım oraya, değiştirdim sonradan farklı amaç çıkmasın diye.
Hmm.
İnanıyorum ya. Biz hepimiz birbirimize pamuk iplikleriyle bağlıyız ve bu, bu iplikleri görmüyoruz. Ben sizinle şu an bu programı yapıyorsam kim bilir nereye dokunacağım. Kelebek etkisi. İnanıyorum yani. Tsunami etkisi ne derseniz deyin. Bu program birilerine ulaşacak ve belki bu kitabı alacak ve belki biz o kişiyi ölümden kurtaracağız. Bilemiyorum yani. Ben bunların etkisine çok inanıyorum. Defalarca şahit oluyorum sosyal medyamda. Hocam kitabınızı okudum.
Hmm.
İnanılmaz, hayatım şu yönde değişti. Tamam, belki wow olmadı ama en azından bir şeyleri gördü. Ya da dedi ki ya benim derdimden aynısından onda da varmış.
Hmm.
Bak psikolog olmuş ama onda da bu dertler var falan gibi şeyler insanı rahatlatır.
Hı hı hı. Ben de okurken ilk zaten oydu. Yani o başlangıçta o cümleler beni çok etkiledi. Yani evet, demek ki bu duyguları Melisa Hanım da bir psikolog olarak yaşıyormuş.
Evet.
Yani o zaman ötekileşmedik.
Yaşıyorum tabii ki de.
Aa, e, evet bu duygular ortakmış.
Ben de siz, sizdenim yani, onu vermek istedim.
Herkes. Evet, evet, evet.
Hatta bizde mesela böyle O K B dediğimiz bir rahatsızlık var. Bu obsesif kompulsifte bazen danışana şey gösteriyoruz. Bak diyoruz, burada senin yaşamış olduğun duyguları yaşayan insanlar. Mesela örnek veriyorum, kendimi metronun önüne atar mıyım? Bu bir takıntıdır. Ben bunu bir gösteriyorum danışana. Bak senin gibi dünyada yüzde on kişi böyle düşünüyor. Aa diyor hocam gerçekten mi? Bu bir tek bende var zannediyordum. Hayır, bir tek sende yok. Onu duyunca insan bir rahatlıyor.
Hmm.
Hani bu olay sadece bende var.
Hmm.
O yüzden ben bununla baş edemem. Bir tek benim başıma geldi. Yani Cem Yılmaz diyor ya, bende öyle bir hastalık var ki lejyoner hastalığı falan, o geldi aklıma.
Hmm. Hı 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 hı.
Yani hepimiz böyle bir şeyi çok büyütüyoruz kafamızda ama kendimiz de büyüyoruz, bunu görmüyoruz. Sıkıntı orada başlıyor zaten.
Anladım, anladım. O zaman şöyle diyeceğim. Şimdi burada ben de halen kendi geliş amacımı bulabilmiş değilim.
Evet.
Evet, bu konuda çok ciddiyim. Belki bu kitap bittiğinde bulmuş olurum ya da oluruz, kim bilir. Şimdi o zaman şöyle kapatacağım konuyu. Bulabildiniz mi kendinizi bu kitap bittiğinde?
Biraz yani yoldayım diyebilirim en azından. En, yani bir yola çıktım evet bu kitapla birlikte.
Hmm.
Çünkü yazarken de yaşıyorum. Hani o, o anları tekrar yaşıyorum.
Hı hı.
Zaten orada fark ettiyseniz günlük olarak yazdığım için o anki duygularımı yazıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten benim için de zorlu bir süreç oldu. Belki ikinci kitapta. <laughs> Şu an değil.
Değil mi? Evet, evet. Bu kadar mükemmeliyetçi gidersek belki dördüncü, beşinci kitapta.
Kolay değil. Belki dört beş.
Evet, çünkü şey, hangi amaçla dünyaya geldik ifadesi aslında böyle çok dolu, belki böyle gizemli.
Evet. Kesinlikle.
Evet, değil mi?
Yani evet, her anlama çıkabilir ama ben gerçekten bir psikolog olarak gelmem gerekiyormuş. Biliyorsunuz üç tane meslek değiştirdim. Ekonomist oldum, gazeteci oldum.
Ha, evet, ondan da bahseder misiniz lütfen? Evet, evet.
İlk başta gazeteciydim ben. Habertürk'te Ankara bürosunda çalıştım. Anlattım yine orada korkunç bir serüvendi benim için.
Hı hı.
Tam böyle bombaların patladığı, referandum vesaire dönemleriydi. Bıraktım.
Dedim ben başka bir şey olacağım. E, ondan sonra ekonomi yazdım. İngilizce ekonomi okudum Akdeniz Üniversitesi'nde. Baktım onda da bana bir şey yok. Hani o da hoşuma gitmedi.
Hı hı.
Başka bir şey yapmam lazım ama ne bilmiyorum. Yani uzun zamandan beri de psikolojiyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Kişiselgelişim kitapları vesaire okuyorum. Dedim ben psikolog olabilirim galiba. Hani kafama böyle bir arkadaşım şey söyledi daha doğrusu. Sen dedi psikolog olsana. Annem de söylüyordu defalarca da ben çok dinlemiyordum.
Hı hı.
Artık diyorum ikinci üniversite okudum yeter. Bir işe gideyim.
Hı hı.
Çalışıyordum da o zamanlar. Ben çok çalıştım. Otellerde çalıştım. Hepsinde İngilizcemi daha iyi yapabilmek için en iyi otellerde, Antalya'nın en iyi otellerinde çalıştım. Çok da zevkliydi.
Hı hı.
O, o serüvenler de güzeldi ama dedim hani ben hala kendimi bulamıyorum. Bu bana kendimi iyi hissettirmiyor. Ondan sonra psikolojiyi kazandım zaten.
Hı hı.
Yazdım. Üzerine yüksek lisansımı yaptım. Derken buralara geldim. Ama beni en çok mutlu eden kesim ne oldu derseniz psikolojiyle alakalı seminer tarafı.
Hı hı.
Orada insanlara gerçekten dokunabildiğimi hissediyorum konuşmacılık yaparken. Mesela YouTube'da da öyle. Şimdi birilerinin bunu izleyeceğini bilmek inanılmaz iyi hissettiriyor bana kendimi.
Hı hı. Hı hı.
Yani tabii ki danışana iyi hissettiriyorum ama bu bir kişi. Ama şimdi biz milyonlarca kişiye ulaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden o, on beni inanılmaz tatmin ediyor.
Hı hı. O zaman şöyle bağlayayım. Konu aslında çok iyi bir yere geldi. Çünkü şu anda bizi izleyen, üniversite sınavına girecek yakında öğrencilerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Oo. Hı hı.
Daha sonra onlar meslek tercihi yapacaklar, üniversite tercihi yapacaklar.
Evet.
Şimdi bu bağlamda sizin yaşadığınız olaylarla birlikte öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Çünkü meslek seçiminde biliyorsunuz büyük problemler oluyor gibi.
Kimse mesleğini önermez. Ben de önermeyeyim.
Evet, evet.
Psikolog olmayın.
<laughs> Evet. Neye dikkat etmeleri lazım sizce? Yani tabii ki bu e, tercihler çok kısa sürede yapılıp bitiriliyor ama yine de en doğru doğru tercih yaparken üç üniversite bitirmiş, sonradan artık aslında yapmak istediği şeyi bulmuş bir kişi olarak ne tavsiye edersiniz?
Hmm. Hı hı. Hı hı. Yani belki benim yolumun aynısı olacak onların da bilemiyorum. Ya herkesin kendi dediğim gibi hayata geliş amacı var. Ben ba- bir ara konservatuvarda okumayı düşünüyordum. Ben dediğim gibi çok çok yönlü bir kişiliğim var. Bir taraf piyano çalıyor, bir tarafım işte ne bileyim yazarlık yapıyor, bir tarafım voleybol oynuyor vesaire. Çok seviyorum ben çok donan yani çok donanımlı olmayı seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen kendime yetemediğimden o.
Hı hı.
Hep en iyisi, hep en iyisi. Her şeyden biraz var. Hani keşke bir şeyden tam olsaydı da her şeyden biraz olmasaydı.
Hı hı.
Onu önerebilirim yani. Her şeyden biraz olmasın. Bir şeyden tam olsun.
Yani şöyle gazetecilik okudunuz.
Evet, ekonomi okudum.
Peki devamını getirmeseydiniz mutsuz olur muydunuz?
Mutsuz olurdum.
Ekonomi okudunuz. Orada kalsaydı yine mutsuz olacaktınız.
Evet. Yine mutsuz olacaktım. Belki psikolojide de bilmiyorum. Belki bazen aklımdan geçiyor ya diyorum pilot mu olsam? Geliyor, hala aklıma geliyor. Pilot olsam şöyle uçakta öyle gezsem bulutların üzerinde.
Hmm.
Bana arada gelir. Beni örnek almasınlar.
Öyle mi? Aa, evet.
<laughs> Ben far- farklı bir kişiliğim o konuda. Gerçekten hani zorlayabilirim onları. Ben ben bunu seviyorum. Ben bu tempoyu seviyorum.
Hı hı.
Herkese uymayabilir bu tempo. Ben mesela çok fazla uyumam.
O- Özellikle çok kitap okurum.
Hı hı.
Bunu bir arkadaşımla konuştuğumda ya dedim sen nasıl kitap yazdın? Çok yakın bir arkadaşım vardı. Dedi ki çok kitap okudum. Eğer çok kitap okursan çok güzel kitap yazarsın. Hakikaten onu söyledikten sonra ben her gün her gün her gün yani inanılmaz kitaplar okudum. Bazı seanslarımı erteledim, yine kitap okumaya ayırdım.
Hı hı.
Bunu da tavsiye edebilirim. Eğer böyle bir düşünceleri varsa, yazarlık gibi bir düşünceleri varsa çok kitap okusunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani çuval dolusu kitap okusunlar ki bir şeyleri yazabilsinler buraya. Her yerden bir şey alıyor beyin. Oradan buradan nöral ağlar kuruyor. Her şeyden bir şey toplayabiliyor kendine.
Hı.
Onu önerebilirim ama dediğim gibi hani süreç benim için zordu. İlk başta psikoloji yazsaydım
Evet.
bilemem.
Şimdi ben tam onu soracaktım.
Bilemiyorum.
Evet. İlk, ilk okuduğunuz üniversite psikoloji olsaydı belki de.
Belki de hiç sevmezdim. Belki hiç sevmeyebilirdim belki de. Ya benim bu yaşta oluşum psikolojiyi sevmemi sağladı.
Hı hı.
E, okuduğumda evliydim, çocuğum vardı vesaire. Belki ondan dolayı bana yaşımın verdiği bir psikologluk vardı. Ben yirmi yaşımda, yirmi iki yaşında psikolog olsaydım belki bu kadar keyif almayacaktım.
Hı
İşsiz kalacaktım vesaire. Bilmiyorum ya. Birinin altında çalışacaktım. Hoşuma gitmeyecekti ve bırakacaktım. Ki bende bu vardır. Ben bir şey sevmedim mi bırakıyorum.
hı. Hı hı.
Yapardım yani. Ama beni dediğim gibi beni örnek almasınlar. Bilemiyorum. Ben biraz çabuk vazgeçen bir insanım ama tuttum mu da tutarım. Mesela bu kitabı çoğu insan sen yazamazsın dedi benim arkadaşlar. Vazgeçiyorsun çünkü her şeyden. Piyano alıyorsun, iki gün çalıyorsun, bırakıyorsun gibi.
Hı hı.
Vardır benim gibi izleyenlerden de örnek de olsun diye anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu kitabı bitirdim. Çünkü kendime söz verdim, bitireceğim dedim. Aynı şekilde psikoloji bölümünde üç yılda bitirdim. Üzerine yüksek lisans.
Hı hı.
Hani söylediğim şeyi yapıyorum. Mesela Ekim'de ikinci kitap çıkacak dedim ya.
Hı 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 hı.
Ben onu bir şekilde çıkaracağım. Şimdi bir sürü yurt dışı konferansı var. Nasıl çıkaracağım bilmiyorum ama bir şekilde çıkaracağım yani.
Anladım. Yani direnmek gerekiyor. Evet.
Direneceksiniz tabii. Aynen. Bu, bu hayat yani tabii ki karşınıza olumsuz şeyler de çıkacak.
Yılmadan, usanmadan.
Yıldırmaya çalışanlar olacak, kıskananlar olacak, engelleyecekler. Bir işi el atacaksın, elinde kalacak, öbürünü atacaksın. Ben de şu var, ben çok koşturuyorum.
Hı hı.
İnanılmaz koşturuyorum. Sosyal medyada görüyorsunuzdur.
Hı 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 hı.
Yani diyorlar ki hocam siz nasıl bu kadar takipçi? Benim kadar post paylaş, benim kadar reels paylaş, benim kadar insanlarla ilgilen. Evet, senin de olur.
Benim kadar vaktine bu kadar çok iş ayır, evet harca, değil mi?
Vaktini buraya harca. Onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz hocam? Oturduğu yerden bana takipçi yağsın. Mümkün mü? İşte bir YouTube videosu çekeyim bana takipçi gelsin.
Hı hı.
Mümkün değil. Kovalayacaksın.
Sürekli üretmek gerekiyor.
Sürekli üreteceksin. Şimdi teknoloji inanılmaz bir şey.
Hı hı.
Sosyal medya inanılmaz. Kaydırdıkça her saniyede farklı bir video geliyor. Senin onların arasına düşmen algoritmayla alakalı. O algoritmayı da Instagram sana kolay kolay vermiyor.
Hı hı.
Yani bedava vermiyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Çalışmanı istiyor. Instagram da sonuçta bir şirket olduğu için diyor ki diyor, beni ne kadar kullanırsa ben de ona o kadar faydalı olurum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ne kadar çok üretirseniz, ne kadar çok insanlar geri bildirim alırsa orada o kadar popülerleşiyorsunuz bir anda. Ama çok çalışmayla tabii dediğim gibi.
Hı hı. Evet.
Hocam evet, çok güzel.
Hep çalışmaya çıkıyor her şey. <laughs>
Çok samimi bir sohbet oldu. Ben gerçekten çok memnun kaldım. Ee, inşallah birilerine dokunmuşuzdur.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
O biraz önceki bahsettiğiniz e, hayata gelme amacımızla ilgili inşallah bazı insanlara dokunmuşuzdur, faydalı olmuşuzdur.
Hı hı, hı hı, umarım.
Bundan sonraki programlarımızda çok daha bilgi aktarım bakımından, duygu bakımından çok daha güzel şeyler olacak. Ben çok memnun kaldım.
Ya evet. Ben de mesela bazen şey oluyor, böyle konudan konuya çok atlıyorum ama Freud çok sever, serbest çağrışım der buna. O yüzden e, bazen mükemmeliyetçilik, bazen değersizlik anlatıyorum.
Hı hı.
Belki bir dahaki programda bunu e, konuyu belirleriz, ben ona göre konuşurum. Şimdi tamamen kitap olduğu için bayağı bir dallanıp budaklandım ama umarım faydalı olmuştur.
Hı hı. Evet. Yok, çok faydalı oldu. Ben özellikle böyle istedim.
<laughs> Süper.
İlk önce bir hem sizi tanıyalım hem kitabı tanıyalım ama bundan sonraki şeylerde, programlarda biraz daha böyle nokta hedef, spesifik.
Hı hı. Spesifik. Tamam, okey.
Hatta şunu da yapabiliriz takipçilerimize.
Hı hı.
Ee, Instagram'dan olmazsa hangi konuya değinmek, hangi konuyu konuşmamızı istedikleriyle ilgili bir küçük bir ankette çıkarız olmazsa hiç değilse e, daha faydalı oluruz diye düşünüyoruz.
Olur. Tamam. Hı hı. Tamam, olur. Benim için uygun.
Hocam sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, en son söylemek istediğiniz bir şey varsa son sözü size ben bırakayım.
Son söz, mücadeleyi elden bırakmamak lazım. Kesinlikle. Yani şöyle örnek söyleyeyim.
Hı hı.
Ben bugüne kadar ne yaptıysam her şeyi mücadeleyle yaptım. Yani herkesin belki görmüş olduğu bir vitrin var ama o vitrinin arkasındakini hiç kimse görmüyor.
Çok güzel. O zaman yeniden yeniden yaşama sarılalım diyelim o zaman.
Yeniden.
Evet.
A- aynen öyle.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.